Ya ben siyaseten bir taleple geleceğini düşünmüyorum. Şu an için de bir talepleri olmadı zaten. Hiçbir şekilde talepleri olmadı.
Olmadı.
Hiçbir şekilde. Sadece dedikleri, söyledikleri şey bizim bugüne kadar ne iki dil istiyoruz, ne iki devlet istiyoruz, ne de bölünme istiyoruz. Bizim Kürt olduğumuzun farkına varın, anlayın. Bunun içini kendileri doldurmak zorundalar. Bundan ne kastettiklerini doldurmak zorundalar sadece. Ama Sayın Bahçeli de Sayın Erdoğan da bu konuyla alakalı açıklamalarını yaparak Türkiye'nin üniter devlet yapısına sürekli vurgu yapıyorlar. Başkentin Ankara olduğuna vurgu yapıyorlar. Marşımızın İstiklal Marşı olduğuna vurgu yapıyorlar. Bayrağımızın Türk bayrağı olduğuna vurgu yapıyorlar. Bunlar anayasanın değiştirilemez ilk dört maddesi içerisinde yer alıyor zaten. Bunun üzerinde ne talep ediyorlar? Nasıl bir demokratik bir taleple geliyorlar? Bunun altını kendileri doldurmak zorunda. Yani üniter devlet yapısına bağlı kalmak kaydıyla Türk-Kürt kardeşliğini bu coğrafyada perçinleştirecek nasıl bir anayasal düzenleme talep ediyorlarsa bunu da gündeme getirmek yine onların üzerine vazife. Burada da onu da ilerleyen süreçlerde göreceğiz elbette ki ama bu süreç hiçbir şekilde bölünmeye kapı aralayacak, Türklerle Kürtlerin arasını açacak veyahut da onların arasına fitne sokacak. Sadece Türklerle Kürtler değil, mezhepsel olarak da etnik temelli olarak da bu coğrafyada bölünmeyi artıracak bir süreç olarak ilerlemeyecek bu süreç. Zaten mayası öyle değil, öyle kurulmadı. Bu tamamen birlik ve beraberliğe hizmet etsin diye atılan bir adımla yürüdü. Sayın Hakan Fidan'ın dediği asıl milliyetçilik bu dediği nokta burası zaten.
Büyük bir risk, büyük bir risk alarak üstüne büyük bir risk alarak adım attı dedi.
Yani Sayın Bahçeli bir elbette risk alıyor, risk diyorlar. Ben risk olarak değerlendirmiyorum ama önemli bir inisiyatif. Bir ön yargıyla yaklaşımlar söz konusu olabilir. Çünkü işin içerisinde nerede bir terör varsa orada vatandaşımızın da bir tedbirli ve temkinli yaklaşımı her zaman oldu. Bu her zaman vardı. Bugün olmadı. Çözüm sürecinde de oldu. Ondan önceki süreçlerde rahmetli Özal döneminde de, rahmetli Süleyman Demirel döneminde de, Mesut Yılmaz döneminde de her zaman oldu bunlar. Bu kaygılar her zaman oldu. Ancak bu kaygının giderilmesindeki en önemli faktör bu süreci, bu inisiyatifi Sayın Bahçeli'nin üstlenmiş olması. Yani bu kaygıların giderilmesindeki en önemli faktörlerden bir tanesi bu aslında. Onun için Şehit ve Gazi Aileleri Vakfı, Türkiye Şehit ve Gazi Aileleri Vakfı sürekli Sayın Bahçeli'yi ziyarete gelip onun elinden de dilinden de bu süreçle alakalı emin olduklarını dile getiriyorlar. Ve Sayın Bahçeli bu konuda şehit ve gazilerimizi incitmesi düşünülebilecek en son siyasi liderler arasında geliyor.
Çünkü C H P biz şehit annelerin istemediği bir sürecin içerisinde olmayız demişti.
Yani onları
Gözlerine bakacağız demişti Özgür Özel.
Yani elbette bu siyaseten söylenebilir, bu, bu gündeme getirilebilir ama Sayın Özgür Özel'in DEM Parti'nin ya da H D P'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelip orada APO'yla, terörist başı APO ve Kürt sorunuyla alakalı, Cumhuriyet Halk Partisi ile alakalı hiçbir fikir ayrılığımız yok dediğinde DEM, H D P aynı şeyi mesela şehit ailelerine sormuşlar mıydı? Veyahut da onları C H P'de kırmızı halılarla karşıladıklarında DEM Parti'ye H D P ile ya terörle aranıza mesafe koyun, reddedin, Türkiye Partisi olun diyerek mi o kapıdan uğurlamışlardı? Yoksa siyaseten biz daha çok oyumuzu nasıl artırırız bunu mu planlayalım diyerek uğurlamışlardı? Yani bunları şehit ailelerine sordular mı bugüne kadar? C H P'den bugüne kadar beklenen bu konuyla alakalı DEM'le de H D P'yle de yani türevleri Y S P'yle de yakın işbirliği içinde olan bir parti olarak H D P'yi, DEM'i siyaseten daha çok güçlendirmek yerine bu da olabilir ama onu Türkiye Partisi olarak güçlendirmek yönünde bir adım atmasıydı. Beklenen buydu. Ama H D P'de, DEM'de her fırsatta C H P'den aldığı bu siyasi gücü kendisinin tezlerini güçlendirecek bir argümana dönüştürme gayretine dönüştü. Yani yerel seçimlerde yapılan ittifak her siyasi parti birbiriyle yapabilir.
Anladım.
Ancak o yaptığınız parti biz Doğu'da yani Kürdistan'da kazanıp Batı'da kaybettireceğiz derken C H P'nin buna susmaması gerekir.
Anladım.
Oradan bölücü tezler yükselirken buna susmamaları gerekirdi. Bunlar yapılırken Sayın Özgür Özel hangi birini şehit ailesine sordu? Hangisine danıştı? Ya da Sayın Özgür Özel şehit cenazesinden çıkıp DEM Parti'yi ziyaret etmeye gittiğinde şey, oradaki şehit ailesine sordu mu DEM Parti'yi ziyaret edebilir miyim diye. Bunlar siyaseten bile dile getirilmemesi gereken şeyler.